Harika akşamda heyecanı doruklara çıkarabilecek bir maç için toplandık.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hazırız. İşte buradayız. Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam ayarında gösterişle karışımı. Ses seviyesi çok yüksek. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Konyaspor Fenerbahçe'ye karşı. Umut Nayir. Sola doğru bir top. Tehlikeli bir pas. Enfes oynadı ve şut! Yeniden deniyorlar. Gol! Konyaspor! Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Top Lionel Messi'de. Lionel Messi! Lionel Messi! Bambaşkasın Messi, bambaşka! Süper gol! Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli.
The goal scorer for Fenerbahce after eleven minutes is number ten, Lionel Messi.
Muhteşem bir gösteri. Yani kaleciye yazık oldu ama golcünün de hakkını vermek lazım. O noktaya gelebilmek için ne uğraşlar verdi.
Fenerbahçe skoru eşitledi.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Ve şut geliyor. Çok az farkla.
Risk aldı ama kaleci için tehdit oluşturmayı başaramadı.
Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Ayak koydu. Karşı atak şansı. Evet, yakalaması zor bir top oldu. Cristiano Ronaldo. Şimdi Neymar. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Bitirebilir mi? Estevao. Lionel Messi ile top. Kurtulmayı başardı. Umut vadeden bir pozisyon. Kylian Mbappe aldı topu. Kaleye! Adil Demirbağ topu uzaklaştırıyor. Cristiano Ronaldo. Neymar! Pek de istediğini alamıyor gibi görünüyor.
Tek eksikleri bitiricilik. Hücumlarının geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz görüyoruz.
Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Neymar çok uzağa bakmıyor. Kaleyi deneyecek. Şanslarını denemek için sıra oldular resmen. Bir pas başarabilir mi? Endao.
Two added minutes has been indicated.
Vardy. Vardy kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor. Fırsat yaratmayı başardı. Şut şut deniyor. Gol! Konyaspor! Yeniden öne geçiyorlar. Kariyerinin en... Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İki taraf için de heyecanla ve sürprizlerle dolu bir mücadele. Tarafların oyuna hükmetme çabalarına her an değişebilecek bir skor tablosu eşlik ediyor.
That's the first forty-five, and we're well on top.
Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Let's look forward to more to come in the second half.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi. Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
Substitution in progress.
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz.
Fenerbahçe henüz paniğe kapılacak bir durumda olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Daha iyi paslar gördük. Endao. Sağ kanatta etkili performans. İlerliyor. Uğurcan Yazılı. Taç. Tam da istediği yerde. Vites yükseltiyor. Umut Nayir.
Fenerbahçe ikinci yarının başında maça geri dönmek için oynuyor. Kıran kırana enfes bir mücadele. Hedefini bulamadı. Melih İbrahimoğlu skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Fenerbahçe değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Kylian Mbappe. Lionel Messi topu aldı. Cristiano Ronaldo. Adil Demirbağ.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecek.
Cristiano Ronaldo. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Umut Nayir. Ligin en çok gol atan dördüncü oyuncusu. Endao kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. İyi oynadı. Orta fırsatı. Ve şut! Güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Lionel Messi'de top. Cristiano Ronaldo. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Lionel Messi'de top. Lionel Messi! Ve top ağlarda. Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma.
Unutulmayacak bir maça şahitlik ediyor olabiliriz. Neler olacağını tahmin etmeye çalışmayacağım ama müthiş bir azim ve birlik izliyoruz.
The goal scorer for Fenerbahce after eighty-five minutes is number ten, Lionel
Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Fenerbahçe kendinden gayet emindi.
Messi. On the field, number twenty-two, number eighteen.
Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Coming on the field, number seventeen, number eleven.
Ve ikinci golünü atıyor. Son dakikalarda skor yeniden eşit.
There will be one minute added time.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu. Artık tek soru. Bir gollük daha güç.
Messi! Gol! Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor.
Bitiriş tekniği şahane. Yerden oynamaya özen gösterdi.
The goal scorer for Fenerbahce, number ten, Lionel.
Evet, hat-trick. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Fenerbahçe hiç moral bozmadan geriden gelmeyi başardı. Takdire şayan bir başarı. Başta yaşadıkları aksiliğin üstesinden gelmelerini izlemek oldukça keyifli.